Evet, Lucida takımı geçen yıl olduğu gibi gruplardan çıkıp çeyrek finalde yine geçen seneki gibi Çamyuva Beach'le karşılaştı. Ama bu defa işler farklı. İntikam zamanıydı galiba.
Aynen.
Kerim Bey, neler söyleyeceksiniz?
Hocam biraz eee, takıma fazla güvendik. Maça başlamadan önce bütün arkadaşlar maçı kazanacağını düşünüyordu. Ama top yuvarlak. Her zaman her istediğini sahada koşmazsan, mücadele etmezsen kazanamazsın. Kazandık ama rehavete kapıldı bütün arkadaşlar kura çekildikten sonra. Böyle olmaması lazım. Çok uyardım, çok söyledim ama maalesef yine de çok e, basit algılandı. Hiçbir maç oynanmadan kazanmıyor. Kazandığımız için mutluyuz. Yarı finalde elimizden geleni yapacağız. İnşallah kazanacağız.
Evet, grupların ilk maçında sakattınız. Sakatlığınız tamamen geçmiş görüyorum.
Hocam bandaj var, şey var.
Evet, farkındayız, görüyoruz.
Ee, çok zorlamadım.
Doğrudur.
İkili mücadelelere girmemeye çalıştım. Güzel de bir pozisyon vardı. Gol olsaydı çok güzel olacaktı.
Aynen, onu çektik zaten e, müdürüm.
İnşallah.
Mutlaka size onu atacağız.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Tebrikler yarı finale çıktığınız için müdürüm. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi akşamlar.